Evet arkadaşlar, yepyeni bir videomuza daha hoş geldiniz. Şimdi ben video çekiyorum, saat 9'u 54 geçiyor. Baya erken bir saat, şu anda küçük çocuklar uyumaları lazım ama ben uyumuyorum. Bu doğal afetler modu arkadaşlar. Ben de ne olacağını bilmiyorum. Meteor nasıl olur? Evet. Şu anda meteor göremiyorum ama bakacağız. Hepsini aç, hepsini aç. Her şeyi açtım. Tamam, hiçbir şey olmuyor şu an. Rahatız arkadaşlar. Gönderdim. Hiçbir şey gelmiyor. Neyse arkadaşlar, biz dolaşalım buralarda. Burada fırtına gelir. Burası çöl. Çöl fırtınası gelir. Bir şeyler göremiyorum. Meteor. Asit yağmuru. Buz yağmuru. Neydi? Hortum. Bu da hortuma benzer bir şeydi. Bunu da bilmiyorum. Dünya küresi. Dünya çarpıyor bir şey işte. Ben niye hepsini kapattım? Arkadaşlar hiçbir şey yok. Yani ben bir şey göremiyorum açıkçası. Normalce gezebiliriz. Balıklar yüzüyor normalce. Yani ben hiçbir şey görmüyorum şu an. Hiçbir şey yok. Kandırıldık mı onu da bilmiyorum. Ben yine yapacağım. Umarım kandırılmamışızdır. Evet, bakalım. Gönderdim. Bekliyorum. Oo, oo, bak sen. Şey var. Asit yağmuru var. Buz yağmuru Var. Sonra kaya düşmesi var. Meteor var. Kum şeyi var. Fırtınası. Şimşek var. Hortum var. Bunlar var arkadaşlar. Asit yağmur var. Asit yağmur var. Evet. Asit yağmur neyle yapılıyormuş? Örümcek gözü. En kolay yapabileceğimiz kum. Kumu alalım. Yani zaten sen kum koyuyorsun, kum fırtınası oluyor. Tamam. Alalım bunu. Evet. Aa! Hayır, ne oluyor? Hayır. Hayır. Gitmem lazım. Suyun içine gir. Suyun içinde de canım gidiyor. Ölmemem lazım. Hayır. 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 Tamam, gözümü kapattım. Gözümü kapattım. Bitti mi? Gitmiş. Tamam, şu tarafa bakarak gideceğiz. Tamam. Hop. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Ya. Tamam. Şu an dayanabilir miyim bilmiyorum. Oo, tamam. Arkadaşlar şeyde bakacağız. Tamam, bitti. Ne? Aa, kendi kendine oluyor. Okey arkadaşlar. Okey. Asit yağmuru mu bu? Canlıların hiç şeyi gitmiyor. Asit yağmur. Asit yağmuruna bak. Öf. Aga. Zırh yok mu? Aga ya.
Abicim bunlar korunmak için öyle sanıyorum. Kayamaya düşmüyor. Ha, deprem. Deprem de olmuyor. Bir şeyler düşmüyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, sahte dolandırıldık. Biraz ekran titriyor o kadar. Deprem olursa şuradakiler düşerdi. Sonuçta koskoca dünya sallanıyor. Şu bak şuradaki dağ da düşerdi. Meteor. Meteor geliyor. Görüşürüz. Oh, geliyor. Tamam. Arkadaşlar hemen biz şuraya geçelim. Asit yağmuru var şu an. Gezemeyiz. Asit yağmuru bitti, tamam. Oo, hayır. Çok fazla bu. Tek de öldürdüm. Evet, çölde. Uuu, tam engellemiyormuş. Uçuyorum anne. Mağara mağara. Harika mağara. Kendimi yakıyorum. Bir. Ay. Oo, oo. Hani nerede lan orada? Hortum Bey. Ha, hayır. Bırak beni lan. Bırak beni. Hayır. Hortum alıyor. Hortum vallahi aldı beni. Uçuyorum, uçuyorum. Hadi çık lan buradan. Çıkamıyorum, vallahi çıkamıyorum. Bitmiyor bu. Çık buradan. Tamam, ben hortumu hiç sevmedim. Aa. Oha, o nasıl ölüştü? Hayır. Oh. Biraz zor olacak. Deprem. Asit yağmuru. Bu. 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 Daha ne olabilir? Ne bekliyorsunuz daha? Tam benim suya girmem lazım. Oo, oo, ekran. <sighs> Allah korusun böyle bir şeyle. Az önce meteor mu çarptı? O aşırı kasıyor arkadaşlar. Hayır. Sıçtım.
Hayır. Bir şeyle kapatmam lazım kendimi. Su yok mu? Aha. Suyun içine geliyor. Çüş artık. Tamam. Ha. Ama boğulurum bu sefer de. Arkadaşlar kurtuluş yok. Tamam. Burada sığınacağız. Buraya da meteor gelir zaten. Çüş. Buraya yağdıracağım. Gelmiyor ki. Buraya yağdıracağım. Buraya hiç meteor gelmiyor şu an. O ne lan? O meteorları görüyorum. Ama meteorlar beni göremiyor. Hayır. Hayır. Ölüyorum. Hayır. Öl bebe. Lak. Hayır. Hayır. Yalvarırım. Yapma bunu bana. Hayır. Hadi ya. Oha. Şansa bak. Of. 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 Bekle. Hayır. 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 Buraya ya. O korktum. Gel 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 gel. Evet, hiçbir şey yok arkadaşlar. <gasps> Derken. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Telefon patlayacak arkadaşlar, dayanamıyorum. Görüşürüz. Bay bay. Bir saniye. Bu ne? Bu ne? Tamam, bir Merkür. Merkür'ün parçası ya da ay. Şaka yapıyorum, ay bu kadar küçük olmaz. Neyse arkadaşlar. Çok eğlendim. Benim de biraz uykum geldi. Ben de artık yatacağım. Sonuçta saat 16'yı geçiyor arkadaşlar. Sizinle çok eğlendim. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.